Peygamberimiz bu dünyadaki ateşin yetmiş kat, bir rivayette yetmiş bin kat daha üstünü olduğunu söylüyor. Nasıl bir ateş düşünün yani. Ve diyor ki cehennem bin sene yakıldı. Günahkarlara hazırlatılmak için bin sene yakıldı, kıpkırmızı oldu. Bir bin sene daha yakıldı, bu sefer beyazlaştı. Bir bin sene daha yakıldı, bu sefer simsiyah ve kapkaranlık oldu. Hiçbir nur, hiçbir ışık kalmadı. Hani yaktığın zaman bir ateşten sana ışık gelir. Cehennem öyle bir noktada ki değil ışık vermek, ışıkları içine çekiyor. Öyle bir diyar ne kadar korkutucu, ne kadar kasvetli bir diyar olur. Cehennemin etrafında duvarlar var diyor Allah Resulü. Bu duvarların kalınlığı ne kadar biliyor musunuz? Doğru bir at kırk sene koşsa o kırk yıllık koşusuyla duvarın bir noktasından bir noktasına ulaşamaz. Öyle kalın. Hiçbir kimse zaten tırmanamaz. Sürekli başında zebaniler onları zaten kaçmaya çalışanları topluyor, indiriyor. Peki derinliği ne kadar cehennemin ateşinin? Hani o lav gibi kafamızda canlanıyor ama tabii ki hiçbir canlandırdığımız şey gerçek cehennem değil. Diyor ki cehennemin kıyısından büyük bir taş bırakıldı. Bu taş yetmiş yıl aşağı düştü. Hala dibine ulaşmış değil diyor.